Binbaşı Metin Ünlü, İlçe Jandarma Komutanı. Hoş geldin Sayın Valim.
Hem de İliç'in yazını gördük. Evet, İliç ziyaretimizi gerek <clears throat> Kemaliye ve diğer yerlere gelip giderken İliç'e zaman zaman uğradık ama bugün hem Kaymakam Bey gibi bulmuştuk, hem de 2014'te de İl Özel İdaresi yatırımlarını, yatırım programını yapmadan önce İliç gerçekten
Evet, burası daha iyi Erzincan'a göre.
daha iyiydi. Güneşlik. Bilmiyorum, çiftçilerimiz evet, şikayet ediyorlar, kurak geçiyor çünkü.
İyi değil yani, kurak geçiyor. Kurak geçiyor.
Soğuk iyi ama kurak yağış yok.
Evet. İliç bizim tabii Erzincan'ın nüfusu azalmayan,
Nüfus alan.
nüfus alan ya da nüfusu artan iki ilçemizden birisi. O yüzden İliç'in bizde ayrı bir yeri var. Yatırım programını oluştururken buna da dikkat ediyoruz. Özellikle köylere yapacağımız yatırımlarda. Biraz önce İliç'in sokaklarında gezerken İliç'in havasını teneffüs etme imkanımız oldu. Gerçekten güzel bir ilçede, güzel bir beldede ve coğrafyada yaşıyorsunuz. Vatandaşlara da hasbihal ederken dediler ki efendim, bankanın önündeki vatandaşlarla konuşurken bizim paraya pula ihtiyacımız yok. Bankanın bizim paramıza ihtiyacı var. Anladık ki vatandaş da buradaki hayatından son derece memnun. Gelir düzeyi gittikçe yükseliyor, refah artıyor ve İliç artık göç veren değil, dışarıdan göç alan bir ilçe haline geliyor. Tabii İliç'in bu durumu, bu şirin ilçemizin bu durumu il valisi olarak ve Erzincan olarak bizi son derece mutlu ediyor. Yazın birkaç defa İliç'e gelmiştik. Belki muhtarlarımızın bu kadar çoğunluğuyla bir arada olamadık ama işte dairelerimizi ziyaret ettik, belediyemizi, jandarmamızı, emniyetimizi, işte sağlığı. Bugün de istedik ki daha önce dairelere gittik ama hiç muhtarlarımızla bir araya gelmedik. Muhtarlarımızla bir araya gelelim. Onları dinleyelim. Mutlaka onların bize söyleyecek sözleri vardır. Bizim size söyleyeceklerimiz var. Dolayısıyla bugün özellikle İliç'te olmamızın maksadı, nedeni sizlerle, muhtarlarımızla bir araya gelmek ve muhtarlarımızı dinlemek.
Ben sözlerimin başında size, yani muhtarlarımıza bir teşekkür ediyorum. Çünkü bir seçim dönemi köylerinize hizmet ettiniz, uyumlu çalıştınız. İmkanlar ölçüsünde vatandaşa, köyde yaşayan insanlarımıza elinizden geldiği kadar hizmet etme imkanı oldu. İnşallah şimdi yeni bir seçim dönemine giriyorsunuz. Bundan sonra da Allah size yine isteyen muhtarlarımıza hizmet etme imkanı tanır temennisi ve duasında bulunuyoruz. Özellikle belirtmek istiyorum. Önceliğimiz şudur. Biz öncelikle bir köyümüzde mutlaka bir asfaltın, arkasından bir içme suyunun yapılmasını arzu ediyoruz. Eğer asfalt olmayan
Efendim ben evvela her şeyden önce 2013'ün Temmuz'un 27'sinde Balkaya köyünde bir şey geçirdik, yangın geçirdik. Fakat bu yangından bu zamana kadar biz konteynerlerde duruyoruz. Fakat biz Kasım dedi çektik gittik. Çünkü içinde oturulacak şimdi şu anda hiçbir durum yok. Sular kesik, sular kesik. Hiçbir şeyimiz yoktur. Ben bugün sizlerin burada olup İstanbul'dan sabah 7'ye 10 vardı İstanbul'dan hareket ettim ve Erzincan'a geldim. Bu toplantıya burada katılmak için sizlerin yanına geldim. İlk önce biz her şeyden önce evet Balkaya Köyü olarak bizlerin gerçekten de yapılmış büyük bir hizmeti vardır ama sizlerden bu sene bizim 5-6 hanenin köyün merkezi olarak şu binalarımızın bir an önce yapılıp bizlere hiç olmasa 2014'te teslimini istiyoruz Sayın Valim. Diyeceklerim bunlar. Eğer bunlar yapılmadığı müddetçe bizim köy kilitli olsa şu da olsa hiçbir şey değil. Bizim en büyük arzumuz bu. Çünkü halkımızın biz 9-10 ayı tamamen gittik İstanbul'da duruyoruz. Eğer buraya sahip çıkılmadığınca bu daha farklı bir şeye gelecek.
<clears throat> Balkaya'nın ayrı bir durumu var. O öncelikle geçmiş olsun diyoruz. O yangın olduğu gün de biz 3 tane bakanımız Erzincan'ı ziyaret edecekti ama onların ziyaretlerini 2 saat, 3 saat erteleyerek öncelikle köye geldik helikopterle, biliyorsunuz.
Evet geldiniz, teşekkür ederim.
Ve sonrasında çok kısa süre içerisinde konteynerleri oraya sevk ettik. Hemen hemen neredeyse ertesi gün ve köylünün her sorunuyla yakından ilgilendik.
Evet, evet efendim.
Bir maddi yardım çıktı bizim yaptığımız yardımların dışında Ankara'dan, bakanlıktan ve arkasından da kararı geldi. İnşallah 2014 yılında bu biraz önce sizin temenniniz inşallah gerçekleşecek. Şu an için bir engel yok ama tabii ki bunlar doğal afet.
İnşallah bekliyoruz efendim.
Sabahtan akşama olacak şeyler değil. Ama bununla ilgili yasal süreç Ankara'da tamamlandı. Ben de bizzat hatta Beşir Atalay Sayın Bakanımıza bundan yaklaşık bir buçuk iki ay önce bizzat kendim görüştüm. Bir problem yok. İnşallah o da burayı ziyaret etmek talebinde ve isteğinde bulundu. İnşallah belki geldiğinde de eğer yetişirse belki Sayın Bakanımızı bir helikopterle sizin köyünüze de getirebiliriz.
İnşallah bekleriz efendim.
Yani bu bizim bilgimiz dahilinde süreç normal şekilde, hatta hızlı, diğer Süreçlere bakıldığına göre biraz da hızlı ilerliyor. Hiç sorun görünmüyor ama tabii bu süreçte biraz vatandaşlarımız ister istemez o konteynerlarda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Onun farkındayız ama.
Ağustos'un 17'sinde çok büyük bir sel felaketi yaşadık. Bütün mülki amirlerimiz, AK Parti Erzincan Milletvekilimiz Sabahattin Karabey de geldiler. Bize şu anda 11 adet afet evi çıktı su taşkından dolayı. Sabahattin Karakelle Bey'imiz dedi ki köyün tamamını kaldıracağız. Bize bir dilekçe geldi. Dediler ki sizi afetten kaldırmıyoruz. Erzincan Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne müracaat edini söylediler. Onun cevabını yazamadık efendim. Kaymakam Bey'e de uğrayacaktım zaten cevap yazmak için. Çevre Şehircilik 80 milyara mal ediyor afet evlerini. Benim köy halkım bundan yani faydalanmak istemiyor. Konuştuk, toplantı yaptık. Afetten biz afet evi istiyoruz efendim.
Bizim arazimizin yarısı karşıda, yarısı bu tarafta. Hayvancılıkla geçiniyoruz, çiftçilikle geçiniyoruz. Daha bizim halen bir asma köprümüz vardı, affedersiniz. Hayvanlarımız geçiyordu, çiftçilik yapıyorduk hayvanlarla. Şu andaki durumda bunlar bitti. Araçla geçmemiz gerekiyor. Yani çiftçiliğimizi bundan sürdüreceğiz. Ama bize araç geçecek köprü yapmıyorlar. O zaman benim köprümü yıkmasalardı. Teşekkür ederiz. Bize yardımcı oluyor.
Evet, barajımızın temsilcisi burada yetkili.
Allah razı olsun.
Biz onu da çağırmıştık, geldi sağ olsun.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Muhtarımın köprü isteğine ne diyorsun?
Anlattığı konular hakkında zaten daha önce görüştük.
Evet.
Öncelikle su konusunu ileteyim. Suyla ilgili iki tane kuyumuz açıldı.
Hı hı.
150 ton gün kapasiteli, hatta daha üzerinde bir kapasiteli. Muhtarımızın belirttiği gibi işte köyümüzde yaşlılar var. Arıza olması durumunda ne yaparız diye söyledikleri için bunun üzerine çıkrık sistemi yaptık. Yapılacak. Yani kendileri çok rahat bir şekilde çıkartabilecek. Artı ikinci bir kuyu da yedeğini bırakıyoruz.
Hmm.
Yani yedek pompası da olacak. Birisi arıza yaptığı zaman
Ha, yani yedek.